Hepinize merhaba arkadaşlar. <coughs> Ben Boşlukta Uçan, bugün sizlerle beraber bu oyuna devam ediyoruz, evet. Acaba bu oyunun sonunda ne oluyor? Ben çok merak ediyorum. Şimdi kapıyı açıp gidelim. Evet. Şöyle hoppa John Cena. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Level 2. Kardeşim 2 açılıyor. Ben geliyorum. Allah sesi. Ne anladık. O Allah dur. Ne? Ama dur, bir şey oldu. Yav. Bak hoppa. Neyse. Şöyle devam. Şimdi hop. Ah. Ah. Hadi. Ah. Ya niye çıkamıyorum ben? Dur. Hop. Ah. Dur. Ah. Ya. Ama. Ah. Dur şimdi. Hadi. Yaptım bu işi ben. Aa dur. Aa! Dur. Hoppa. Tony yayında. <laughs> Aa! Hop güm.
Hop güm. Allah. Yine mi sen? Ama nasıl fake attım. Bye bye. Yuhu. Aa, dur dur. Hop süperiz. Oh, Allah. Evet. Hop güm. Şimdi en iyisi şans. <laughs> Evet hop. Merhaba abi. Hop. Hop güm. Hop. Hop. Aa! Merhaba. Aa! Dur. Hop güm. Dur dur dur. Hop bak. Enes. Evet. Ya yer reklam yine. Sandbox. Ne? Hop. Aa! Ben buradayım. Aa! Ha, yere basabiliyoruz. Okey. Şimdi hop. Of ne vurdum be. Bakın. Level complete. Ve bitirdim. Miko Trail. Aa, yeni kask geldi. Kask, evet kask. Kask geldi. Şapka bile demedim. <laughs> Bu oyunda acaba kaç level var? 3. level. Am bu kurbağa. Aa! Bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedelini öde. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hoppa. Ama ne fake attım. Aa! Ya. Neyse. Aa! Dur. Woohoo.
Hoppa. Bana ne? Hoppa. Oh. Hey. Git sen. Aa. Aa. Neyse. Dur. Wahoo! Ah. Hoppa. Aa, dur. Ah. Merhaba. Ah. Kurbağayı 2 saattir vuruyorum. Aa! Hoppa! Fantastik. Aa. Neyse. Tam da istediğim yerde durdum. E nasıl varacağım oraya? Dur. Şimdi. Dur. Aa. Neyse. Videonun dakikasını boş harcamayalım. Aa, bu kadar mıydı? Her bölüm neden bu kadar kısa? Acaba 4. levelde var mı? Yeni şapka geldi yine. İse. Ben burada koşuyorum. Level 4. Ve adını bilmiyorum çünkü İngilizcem çok kötüdür. Şaka yapıyorum, iyi. Ama bu kadar yaklaşmadık. Git. Git lan. Aa, yes, aldım onu. Hadi gidelim. Dur. Hop. Oh, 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 oh. Aa, karga var. Yarasa, pardon yarasa.
Nefesimi tutamıyorum. Şaka yaptım, tabii ki de tutabiliyorum. Yüzüşü de nasılsa artık. Hadi dalalım. Bakın. Adamın max keyif. Oha! Dur. Heh, tamam. Sildim ekranı. Aa, aa. Oo! Dur. Hop. Ama oradan oraya atlayacakken ben başka yere atladım. Ahaha. Ahaha. Ah, dur. Ah, dur. Oh. Oh, oh. Hadi. Hop. Evet, bitirdim. Oh, sonunda bitti. Bugün 4-5 bölüm level geçeriz. Oo, iyi yapıyor ha. Oyun kim yaptıysa vallahi ellerine sağlık, güzel olmuş. Tanıdık olsaydı çok güzel olurdu. Düşünsenize bir tane tanıdık böyle bir oyun yaptı. Uf. Dur. Hadi. Aa, herhalde sahil bölümüne geçiyoruz. Çünkü kumlar var. Beyin bedava. Bedavaysa niye almıyor diyebilirsiniz. Zaten beyin zaten aklımda. Hadi bakayım. Bu ne? Boru. Oh my god, dur. Kıyafet dolabı. Benim şortum buydu. Durun. Ya hiçbir şey yok. Dur, hatta bunu almayacağım. Kask alacağım, kask. Ne olur ne olmaz şimdi başımız. Hatta bu daha iyi oldu lan. Bu daha iyi oldu. Bu çok güzel oldu. Aa, çok tatlı oldu. Öyle aa. Bunun başından da vurunca yine canımız gidiyor. Oh my god. Aa, şeyi bozdum.
Dur. Yıkılıyor deme bu bana. Tamam, yıkılmıyor. Aa! Aa! Ama yeter ha. Aa! Oy, ne yaptım be? Dur, bir şey deneyeceğim. Düşündüğüm şey oluyorsa çok iyi. Ah! Kaydım kumun üstünde. Ya! Bak git şuraya. Şuraya git! Birazcık şiddetli olmuş olabilir. İyi. Ya o düşündüğüm şey olmuyormuş. Ne yapacaktım biliyor musunuz? Neyse, boş verin. Saçma gelebilir. Ya bana ne agam? Mağara adamlarıyla mı konuşacağım? Adamlar vua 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 diye konuşuyor. Ama bunlar İngilizce konuşuyor. Oh my god. What the hell? Of! Ne hareket? Adam maşallah Hüseyin Bolt. Ah! Allah'tan ucundan geçti. Aa! Dur, bunlar kayboldu. Aa! Böyle kayboluyor mu diye test edecektim, tamam mı? Bir anda yok oldu. İnşallah düzelmiştir o. Ha, düzelmiş. Size güvenim yoktu zaten. Havada kum olur mu hiç zaten? Ama bunlara ulaşın. Ya hop güm. Hop güm. Dur. Ya dur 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 dur. Hop yaptın. Hop. Aa.
Ya dur. Adam fren yapamıyor. Şimdi arkadaşlar hop yaptık. Hop diye geçemedik. Hop diye geçemedik. Şimdi 1, 2, 3. Hızımızı alalım ha. Ben niye bunu beceremiyorum? Oraları nasıl geçeceğiz Allah? Dur bir dakika, bu neden benim aklıma gelmedi? Ya benim beynimin ta ya ben bunu niye düşünemedim? Adam düz yolda koşuyor maşallah. Bunlar yok olmuyor. La da roll roll roll. Hadi koşalım. Adam maşallah Usain Bolt. Mağaraya girdik. Kesinlikle mağara bölümü gelecek. Toplam kaç bölüm var la? 20. dakikaya tam bir dakika ola videoyu keseceğim. Aa, çok güzel şapka geldi. Ama böyle daha iyi. Altınla da uyumlu. Haha. Artık o çöldeydi. Ama mağara bölümü gelecek dedim ben size. Ördekler ne yapıyor? Aa! Adam maşallah Hüseyin. Hop güm. Bir şey olmadı. Aa! Sesim değişti lan. Şaka yapıyorum lan. Aa, aa. Şöyle. Aa. Bak. Enişteyimiz. Aa. Damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur. Bir tane video vardı. Ona güldüm. Ah ah, harika be. Enişteyimiz.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Ne yapacağız? Adam boğuldu. Hop. Hop. Aa! Adam bir türlü yerinde duramadı. Hop. Dur. Dur, merak ettim. Buranın üstünde durunca ne oluyor? Böyle eğlenemeyiz değil mi? Aa dur, video bitmek üzere. Videoyu bitirmeme az kalmış. Ya sen de bir çık! Pardon. Çok şiddetli oldu. Ha? Adam bile daha zor tutunuyor benden. Harbi ya. <laughs> Son bir saniye kala videoyu bitireceğim. Aa! Yani 20 dakika olana kadar. Ama olmadı. Ama olmadı. Hay benim beynimin. Ya burada yol varmış ya. Sen de 2 saattir takla. Videomuz bitmek üzere. Gelsene. Gelmedi. Gelsene. Videoyu artık bitiriyoruz arkadaşlar. Bağırmaktan boğazım. Dur. Yeni bölüme geçene kadar. Of, ne geçti ama. Hemen bunları alalım. Sonra videoyu bitirelim. Adam para şeklinde para koymuş. Evet, para şeklinde para. Çok mantıklı değil mi? Ya! 2 saattir etrafta dönüyorum. Para şeklinde para koymuşlar. Zengin oldum para almaktan vallahi. Vallahi bu levelleri bitirsen zengin çıkarsın.
Aynı Doors'ta da öyle. Doors'ta paralar haklı zengin çıkarsın. iPhone adam iPhone 15'i, adam iPhone 17'yi bile çıkartır yani. Daha çıkmadan iPhone 16 geldi. 17'de gelir. iPhone çok iyi olmaya başladı. Allah Allah. Şimdi ya senin hareketlerine ben. Maşallah tamam da. Abi 2 saattir şunları yapıp durma. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Uhu. Bu kadar basitti. Ya. Dur. Aa! Evet arkadaşlar, bu kadardı. Dur şimdi hangi bölüme geçiyoruz merak ettim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sağlıkla kalın, hoşça kalın ve bay bay, ama sonraki bölüme bakalım. Bu adamlar bone hediye etti bize. Level 7 herhalde bu sondur. Yani inşallah. Neyse boş ver. Hoşçakalın ve bay.